Kate artık gezinmeyi bırak. Ne istiyorsun? Bak yaparım her şeyi. Alışverişe gitmek istiyorum. Makyaj yaptırmak istiyorum. Stüdyoya gitmek istemiyor musun? Ha, onu da istiyorum bir de. Ama o en sonunda. Of, her gün video çekip duruyorum. Artık çok sıkıldım. Ne yapayım? Galiba küçük Kate'imize bir tatil lazım. Tatil mi? Tatil evet. Tatil ya. İstediğimi yapabilirim. Kuaföre gidebilirim. Alışverişe gidebilirim. Makyaj yaptırmaya gidebilirim. Ay! Bir de spa. Tamam Katie. Sana hmm, iki günlük, hmm, üç günlük, hmm, üç günlük, dört günlük. Yaşasın. Beş, altı, yedi, sekiz, üç, iki, bir. Tamam, bir. <laughs> Nasıl kandırdım ama. Ay, çok heyecanlıyım. Bir gün bile... Ne? Bir gün mü? Hmm, beni kandırdın mı yani? <laughs> Sanırım evet. Of. Ama Katie'ciğim sen ünlüsün. Ta-, e, kan-, e, çalışmamız lazım. E, çok ileriye gidebiliriz. Mesela belki bir gün üç yüz abone olabilir. <laughs> Ha şimdi üç yüz abone istiyorum. Aa, bunun için beklemeliyiz biraz. Biraz video çekelim, bir şeyler yapalım. Bir günlük. Of ya, of ya, of ya. Biraz değişiklik yapsak. Hafta sonu bile gidiyorum. En azından hafta sonları olmasın. Ay, küçük Kate'imiz çok yorulmuş. Peki Kate, öyle olsun. Bir günlük. Ve hafta sonları da birazcık gidebilirsin. Ay, çok teşekkürler. Bunu müdüre söyleyecek misin? Tabii ki söyleyeceğim. Söylemezsem nasıl tatil yapabilirsin ki? Hmm. Ben tatil istiyorum. Tatil. Bana gerekli olan bu. Peki tatilci. Hadi tatilimizi yapmadan önce bir şeyler alalım. Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ben Teresa. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Şey, iki yüz abone için çok teşekkür ederim. Ama lütfen abone olmayı devam edin. Ee, bu videoda ne demek istiyorsun diyorsanız Kate'in tatile ihtiyacı vardı biraz. Onu yaptık biz. Um, ve lütfen abonelerimiz çoğalsın çünkü azalmaya başladıklarını fark ettim. E, iki yüz otuz birde iki yüz otuza düşmüş. Sonra e, iki yüz on dokuzdu iki yüz on sekize düşmüş ama hala iki yüz otuz. Çok teşekkürler arkadaşlar ama lütfen böyle olmasın. Ee, <sighs> bu sözümü bitirdim. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.